Tamam.
Seyfullah Bey, şimdi işlemimiz e, başladı.
Evet.
İşlemimiz cihaz yardımıyla sizden önce kanımızı alacağız. Cihaz yardımıyla kanınız ayrıştırılacak. Plazma kısmı ön torbamızda toplanacak ürünümüz.
Evet. Hı hı.
Geri kalan e, kan ürünleri de tekrar size e, bu set yardımıyla verilecek. Normalde ağrı, sızı herhangi bir şeyiniz olmayacak.
Evet.
Fakat yine farklı bir durum hissettiğinizde veya kolunuzda bir ağrı hissettiğinizde muhakkak haberiniz olsun. E, bu şekilde beş kez tekrarlanacak. Kolunuzu bu tansiyon aletine benzeyen e, cihaz sıkmaya başladığında bir, bir tur başlamış oluyor. Kan alınmaya başlıyor, devam ediyor. Bir turun sonunda size kanı geri tekrar ver, vereceğinde kolunuz gevşeyecek. O şekilde ve devam edecek işlemimiz ve bu şekilde beş kez tekrarlanmış olacak.
Gevşeyecek. Evet. Beş. Beş tur.
beş işlem sonrasında da işlemimiz tamamlanacak.
Tamam.
beş tur sonunda da.
Tamam.
Yaklaşık bir saat sürecek bir işlem.
Hı hı.
Hani size bir sakıncası yok. Aynı şekilde bu sistemde kanınız alınıp geri verilecek.
Evet. Buradaki şey dediniz değil mi? Bu
Bu size tekrar e, geri verilecek olan hava torbası dediğimiz tekrar size geri verilecek.
trombosit. Trombosit. Evet. Asıl şey olan o. E, plazma.
Ürün bu.
Evet.
Evet, ürün bu. Yani hastaya verilecek olan ürün bu.
Trombositiniz ve kanınız size tekrar geri veriliyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Evet.